Arkadaşlar hoş geldiniz. AYT Soru Bankası'nın ikinci dereceden denklemler bölümünün, yani ikinci bölümünün dördüncü testiyle karşınızdayım. Hemen başlıyorum sorularıma. A ve B tam sayılar olmak üzere x eksi 2'nin mutlak değeri eşittir a, x kare eksi ax artı b eşittir 0 denklemlerin çözüm kümeleri eşittir, aynıdır. Buna göre b kaçtır diye soruyorum. Arkadaşlar burada şöyle yapacağım. İki tane çözüm yapacağım bu soruda. Birincisi şu. Bunun çözüm kümesini bulacağım. Diyeceğim ki x eksi 2 ya a'dır ya da x eksi 2 eksi a'dır diyeceğim. Eksi a. Buradan x eşittir 2 artı a'dır ya da x eşittir 2 eksi a'dır diyeceğim. Süper. Yani bunun çözüm kümesi 2 artı a ve 2 eksi a sayıları. O zaman bunun çözüm kümesi de 2 artı a ve 2 eksi a sayıları. Yani bunun iki tane kökü var. Biri 2 artı a, diğeri 2 eksi a. O zaman kökler toplamı kökler çarpımı yapalım. Kökler toplamı 2 artı a artı 2 eksi a. İkisini topladım. Burada kökler toplamı eksi b bölü a'dan a. A'lar gitti burada. A eşittir 4 çıktı. Mükemmel. İkinci olarak da a 4 ise bir kökü 6, diğer kökünün de ne olmasını bekliyorum? A 4 ise eksi 2 olmasını bekliyorum. O zaman kökler çarpımı x1 çarpı x2 diyelim hadi. 6 çarpı eksi 2'dir. O da c bölü a'dan b'ye eşittir. B eksi 12'dir. B'yi soruyor zaten bana. İkinci çözüm de şu. Arkadaşlar aslında bunların ikisi de ikinci dereceden denklem sayılabilir. Nereden sayılabilir? Buranın karesini alırsam. Karesini aldım. X kare eksi 4x artı 4 oldu. Eşittir a kare oldu. Doğru mu? Doğru. O zaman ben diyeceğim ki bu denklemle bu denklem aynı denklemler olurlarsa bunların çözüm kümeleri de aynı olur. O zaman ben şöyle yapayım. X kare eksi 4x artı 4 eksi a'nın karesi eşittir buna. Bu denklem buna eşit olsun. Direkt a'nın 4 olduğunu buradan da görebiliyorum. A 4 olduğu anda 4 eksi 12, 16'nın yani eksi 12'nin de b olduğunu görebiliyorum. İlk sorunun cevabı Bursa oldu, geçtim. İkinci soruma geldim. Bu denklemin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyorum. Hemen bakayım. 1 bölü. Bu arkadaş x artı 1 ile x artı 4'ün çarpımı artı 1 bölü. Bu arkadaş da x artı 2 ile x artı 3'ün çarpımı. Çünkü çarpımları 4, toplamları 5 olan sayılar 4 ile 1, çarpımları 6, toplamları 5 olan sayılar 2 ve 3. Buranın a olmasını istiyorum. A'nın ne olduğunu bilmiyorum ama hiç önemli değil. Neden? Çünkü paydalar 0 olamaz. O zaman x eksi 1 olamaz, x eksi 2 olamaz, x eksi 3 olamaz, x eksi 4 olamaz. Burada sadece şıklardan olabilecek şey sadece eksi 5'tir dedim. İkinci sorumda geçtim.
Üçüncü soru. A, B ve C tam sayı olmak üzere AX kare artı BX artı C eşittir 0 denkleminin köklerinden biri 19 eksi 6 kök 10 olduğuna göre A artı B artı C toplamı aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir diye soruyorum. Şimdi arkadaşlar A, B, C tam sayıysa burada bir köklü ifade yok demektir. Yani rasyonel sayılar bunlar. Rasyonel sayı olduğu zaman bir kök sallıyorum 4 eksi kök 2 iken diğer kökün 4 artı kök 2 olması gerekiyordu. Bir kökü verdim, diğer kökü ben buradan bulacağım. Nasıl bulacağım? İç içe kökler diye bir kavram vardı köklü ifadelerde. Ben onu uygulayacağım burada. 19'u aynen yazdım. Burada 2 kalacak şekilde 3'ü içeriye attım. 3 içeriye 9 olarak girdi. İçeride 10 vardı. Kök 90 oldu. Nasıl yapıyorduk bunu? Çarpımları 10. Pardon, çarpımları 90. Toplamları 19 olan iki sayı buluyorduk. 10 ve 9. İkisini de büyükten küçüğe doğru yazıyordum. İkisini de karekökünü alıyordum. Aradaki işareti araya koyuyordum diyecektim. O zaman bir kökü kök 10 eksi 3. Peki diğer kökü ne? Kökün önündeki işareti değiştiriyorum sadece. Diğer kökü bulurken. Bunun eşleniği ne demek? Kökün önündeki işaret değiştir demek. Yani istenmeyen kısmın önündeki işaret değiştir. İşte eşlenik bu demek. Sanal sayılarda eşlenik i'nin önündeki işaret değiştir. Köklü sayılardaki eşlenik kökün önündeki işaret değiştir. Bir kök buysa diğer kök de budur dedim. Bu x1, bu da x2. O zaman kökler toplamı nedir? X1 artı x2. Bunları toplarsanız arkadaşlar kök 10 ile eksi kök 10 gider. Eksi 6 gelir. Kökler çarpımı nedir? X1 çarpı x2. Bunları çarpacağım şimdi. Kök 10 eksi 3 ile eksiyi dışarıya alacağım şimdi. Kök 10 artı 3'ün eksi 1 ile çarpımı olarak yazdım ben burayı. Kök 10 eksi 3, kök 10 artı 3, 2 kare farkı, 2 kare farkı şu demek. Birincinin karesinden ikincinin karesini çıkar. Birincinin karesi 10, ikincinin karesi 9 çıkarttım. 1, burada da eksi 1 var, çarptım. Eksi 1. Kökler çarpımı eksi 1, kökler toplamı eksi 6 olan denklemi yazıyorum. Neydi o denklemim? X kare eksi tx artı c. X kare eksi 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 6'dan artı 6x artı c'den eksi 1 eşittir 0 gelir. O zaman ben burayı a ile genişleteyim. A ile genişlettiğim zaman ax kare artı 6ax eksi a eşittir 0 olur. Demek ki a dediğim zaten a. B dediğim şu anda 6a oldu. C dediğimde eksi a oldu. Sonuç olarak bunun cevabı 6a çıktı. A bir tam sayı olduğu için A artı B artı C toplamı kesinlikle 6'nın katı olmalı. O yüzden sadece 6 olabilir. Şıklara bakarak söylüyorum. Geçtim dördüncü soruya.
AB iki basamaklı bir doğal sayı olduğuna göre kaç farklı AB iki basamaklı sayısı vardır? Buraya bakarak bunu soruyor bana. Şimdi AB'nin yerine ben ne koyacağım? 10A artı B koyacağım. Çözümleme yapıyorum. Hemen şuraya yazdım. AB eşittir 10A artı B. Hemen koyayım AB'nin yerine 10A artı B. 10A artı B bölü A var burada. Yan tarafta 10A artı B bölü B var. Bunun cevabını 63 bölü 2 olmasını istiyorum. 10A'yı A'ya böldüm. 10 B bölü A var. Yan tarafta 10A'yı B'ye böldüm. 10A bölü B. B'yi B'ye böldüm. 1. 63 bölü 2. Bu 11'i karşı tarafa 22 bölü 2 olarak attım. Yani B bölü A artı 10A bölü 10 A bölü B eşittir 63 bölü 2 eksi 22 bölü 2'den 41 bölü 2 çıktı. Peki ne yapacağım şimdi? Yapacağım işlem şu. Ben buna x diyeceğim. Buna x deyince burası 10 bölü x oluyor. Çünkü ters çevirip 10'la çarpmışım. Yan tarafta 41 bölü 2 oluyor. Burayı 2x'e genişleteceğim. Paydayı eşitliyorum şu anda. Burayı 2 ile genişleteceğim. Burayı da x'e genişleteceğim. Ne olacak? 2x kare artı 20 eşittir 41x oldu. Payların tamamını çöpe attım. Sonra dedim ki hepsini bir tarafta toplayayım. 2x kare eksi 41x artı 20 eşittir 0 olacak. Burada çarpanları ayırırsanız arkadaşlar 2x'e x'in çarpımı var burada. 2x'e eksi 20'yi x'e de eksi 1'i çarparsanız 41x yapacak. O yüzden böyle olacak. O zaman 2x eksi 1 0 olabilir. O zaman x eşittir 1 bölü 2 olabilir diyeceğim. Bir de x eşittir 20 olabilir ama b bölü a 20 olamaz. Neden 20 olamaz? Çok basit bir sebebi var bunun. Çünkü A'da B'de rakamlar. Bir rakamın başka bir rakama bölünmesiyle 20'yi elde edemezsiniz. O yüzden 1 bölü 2 olması lazım. B bölü A'nın. O zaman ne olabilir? B. B1 A2 olabilir. B2 A4 olabilir. B3 A6 olabilir. B4 A8 olabilir. 12, 24, pardon daha doğrusu AB'yi soruyor. 21, 42, 63, 84, 4 farklı AB sayısı yazılabilir dedim. Geçtim. Evet, devam ediyorum 5. soruyla. 5. soru A1 tam sayı olmak üzere x artı 2 bölü x eksi 7 artı x artı 2 bölü x artı a eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2. X1 artı x2'nin 0 olduğunu söylüyor bana. A kaçtır diye de soruyor bana. O zaman ben x artı 2 bölü x eksi 7'yi burada bırakayım. Gerisini karşı tarafa atayım. Eksi x artı 2 bölü x artı a olsun. Daha güzel bir çözüm gördüm ama bu da olur. Hiç sıkıntı yok. Burası Eksi şu ifadenin başında olsun. Şurasını sildim. Eksi x artı 2 olarak düşüneyim. İçler dışarı çarpımı yapacağım. X artı 2 ile x artı a'nın çarpımı eşittir. Eksi x artı 2 ile x eksi 7'nin çarpımıdır diyeceğim. Sonra hepsini sol tarafta birleştireyim. Parantezleri açmadan. Neden? İki tarafta da x artı 2 var arkadaşlar. O zaman x artı 2 ile x artı a'nın çarpımı aynı şey geliyormuş. Şöyle daha da kısa falan değilmiş. Bu da güzel bir çözüm. X eksi 7 eşittir 0 diyeceğim. Eksiyi karşı tarafa artı olarak attım. O zaman x artı 2 parantezini alabilirim artık. X artı 2 parantezinde burada x artı a, burada x eksi 7 var. O zaman 2x artı a eksi 7 bunların toplamları geliyor. Eşittir 0. Güzel olan şey şu. Buradan eksi 2 diye bir kök geliyor. Ve köklerin toplamının 0 olması için buradan da 2 diye bir kök gelmesi lazım. Yani x'in yerine 2 koyduğum zaman burayı sıfırlaması lazım. Doğru mu? Doğru. O zaman x'in yerine 2 koydum. 4 artı a eksi 7 eşittir 0'dan a'nın net biçimde 3 olmasını istiyorum demektir. Geçtim 6. soruya. A ve C gerçel sayılardır ve sırasıyla 2, 6, 3 ile doğru orantılı oldukları bilinmektedir. Buna göre bu denklemi sağlayan x1 ve x2 gerçel sayıları için hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyorum. Şimdi arkadaşlar ben şunu söyleyebilirim. Bunlarla doğru orantılıysa A bölü 2 eşittir B bölü 6 eşittir C bölü 3 1 M'ye eşit olsa. Atıyorum şu anda kafadan. O zaman A eşittir 2M, B eşittir 6M, C eşittir 3M olur mu? Olur. A'nın yerine 2M koydum. 2mx kare. B'nin yerine 6M koydum. 6mx artı C'nin yerine de 3M koydum. 3M eşittir 0 olur. M parantezini alırsam 2x kare artı 6x artı 3 eşittir 0 olur dedim. Burada kökler x1 ve x2 olsun. X1 artı x2 eksi b bölü a'dan eksi 6 bölü 2'den eksi 3 oluyor. X1 çarpı x2 de c bölü a'dan 3 bölü 2 oluyor. Şimdi geldim sorularıma. Bu arkadaş payda eşitlerseniz x1 artı x2 bölü x1 çarpı x2'dir. Bakalım x1 artı x2 eksi 3. Eksi 3'ü 3 bölü 2'ye bölerseniz gerçekten bu çıkıyor mu? Evet, ters çevir çarparsam eksi 3 ile 2 bölü 3'ü çarptım. Eksi 3'ler 3 ile 3 birbirine götürdü. Eksi 2 kaldı. Bu kesinlikle doğrudur dedim. Geldim ikincisine. X1 çarpı x2'ye ben 3 bölü 2 dedim. X1 artı x2 parantezini aldım. Eksi parantezini aldım. X1 artı x2. Eksi eksi 3 oldu. Burayı hesaplarsanız 3 bölü 2 ile 3'ün toplamı bu 9 bölü 2. Bu da doğru çıktı. Geldim üçüncüsüne. Orada da benim bildiğim şey bir eşitlik. O da şu. X1 artı x2'nin karesinden X1 eksi x2'nin karesini çıkartırsam 4x1 x2 bulur muyum? Bulurum. Açarsanız bunları görürsünüz. X1 artı x2'yi burada verdim. 9 karesini aldığım zaman. Burasını bana zaten soruyor. X1 eksi x2'nin karesi eşittir. Bunun 4 katına. 4 katı 12 bölü 2 yani 6. O zaman burası 3 olması lazım. Karesi 3 olan şey kök 3'tür. Mutlak değer olduğu için evet kesinlikle artı kök 3 olmalı. O yüzden hepsi doğrudur. Kesinlikle doğrudur. Geçtim. Gelelim sıradaki soruya. X bir gerçel sayı olmak üzere böyle denklemi sağlayan x değerlerinin toplamı nedir diye soruyorum. Arkadaşlar ÖSYM'nin böyle mutlak değerle tam kare ile ilgili bazı takıntıları var. Onu size bildirmek istiyorum. Ben mesela şunu biliyorum. X karenin mutlak değerinde o kare dışarıya çıkabiliyor. X'in mutlak değerinin karesi oluyor. O da aynı zamanda x'in karesi oluyor. Çünkü x karenin mutlak değere ihtiyacı yok. Kesinlikle ya sıfırdır ya pozitiftir. Negatif olamıyor zaten. O zaman ben şunu da söyleyebilirim. X kare gördüğüm yere bunu yazabilirim. Yazabilir miyim? Yazabilirim. Mesela 2x eksi 2'nin karesi gördüğüm yere şu arkadaşın karesidir yazabilirim. O zaman böyle yapacağım. 2x eksi 2 eşittir a desem. Burada a var. Burada bunun karesi var. Eksi 12. O zaman a'nın karesi a'yı sağ tarafa attım. Eksi a eksi 12 eşittir 0 olacak. Çarpımları eksi 12, toplamları eksi 1 olan sayılar eksi 4 ile artı 3. O zaman a eksi 4 ile a artı 3'ün çarpımı var burada diyeceğim. A ya 4'tür ya da eksi 3'tür. O olacak. Ama a mutlak değer arkadaşlar. A bir mutlak değer eşit. O zaman a ne olamaz? Negatif olamaz. Negatifi sildim. Sadece elimde a eşittir 4 kaldı. Buraya 4 yazarsam artık çözümüm çok da zor olmasa gerek. 2x eksi 2'nin mutlak değeri 4 ise 2x eksi 2 ya 4'tür ya da 2x eksi 2 eşittir eksi 4'tür diyeceğim. Buradan 2x eşittir 6'dır. 2x eşittir eksi 2'dir olacak. Buradan x eşittir 3'tür. Buradan da x eşittir eksi 1'dir gelecek. Bunların toplamını soruyor. 2'dir diyeceğim. Geçeceğim. Geldim testimin son sorusuna. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere x kare eksi 5x eksi 6 eşittir 0 ile x kare eksi 7x eksi 8 eşittir 0 ile x kare artı ax artı b eşittir 0 denklemlerinden herhangi ikisinin ortak bir tane kökü vardır. Yani bununla bunun ortak bir kökü var, bununla bunun ortak bir kökü var, bununla bunun ortak bir kökü var. İkinci kökler ortak falan değil. Bunu söylüyor bana. Şimdi yukarıdaki x eksi 6 ile x artı 1'in çarpımı neden? Çarpımları eksi 6 toplamları eksi 5 olan sayılar bunlar. Ortadaki x eksi 8 ile x artı 1'in çarpımı. O zaman Çarpımları eksi eksi toplamları eksi 7 olduğu için bunları yazdım. Aşağıdaki ne olacak? Bunların ikisinin ortak eksi 1 kökü var. Şimdi alt tarafta x artı 1 olursa üçünün birden ortak kökü olur, onu istemiyorum. Benim istediğim ne? Herhangi ikisinin ortak bir kökü olsun. O zaman alttakinde x artı 1 yok. O zaman en üstteki ile en alttakinin ortak kökü olabilmesi için en alttakinin x eksi 6 diye bir çarpan olması lazım. Ortadaki ile alttakinin ortak kökü olabilmesi için en alttakinin x eksi 8 kökü olması lazım. O zaman ben bunları çarparsam x kare eksi 6x eksi 8x'ten eksi 14x artı eksi 6 ile eksi 8 çarptım 48 olur. Ben buradan a'yı b'yi görmüş olurum. A dediğim şey kesinlikle eksi 14'tür. B dediğim şey kesinlikle 48'dir. Toplarsam 34'tür der ve bir sonraki testte görüşmek üzere. Sizden ayrılırım. Hoşça kalın.